Saygıdeğer katılımcılar.
Milletimizi, milletimizi kıyamete kadar payidar eyle. Her türlü belalardan, kazalardan sen muhafaza eyle. Ölmüşlerin ruhları için El Fatiha.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Toprak Mahsulleri Ofisi Şanlıurfa Baş Müdürü, GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü.
Geçiyor! Süngüsüyle tarih yazan erler! Geçiyor! Göz ileride, baş yüksekte, vücut dik! Geçiyor!
Zaman en ön saflarda yer alan, dosta güven, düşmana korku salan bu birliklerimizde görev yapan askerlerimiz özel olarak seçilerek zorlu eğitimlerden geçirilmiş ve her türlü hava ve arazi şartlarında görev yapabilecek.
Yaşayan temsilcileri, muharip gazilerimiz ve terör gazilerimiz geçişlerini izlemekteyiz.
Silah silah sisteminin geçişini
Kobra iki, Vuran ve Kirpi araçları ile Emniyet Teşkilatı'nın göz bebeği konumundadır. Kullanmış oldukları ekipmanlar son teknoloji olup